Oryantalizm, doğuculuk, doğu bilimcilik, daha doğrusu oryantalizmi doğu bilimin ötesinde bir ideoloji, bir operasyon haline dönüştüren kelime sık sık duyulur. Son senelerde dediğim artık 20 yıla yaklaşan bir süredir, Amerika'da yaşayan bir İngiliz edebiyatı profesörü olan Filistinli Hristiyan Edward Said'in, ki zamanımızın kayda değer Arap Filistinli milliyetçilerindendir, çıkardığı Oryantalizm adlı eser etkilerini duyurmuştur. O kadar ki bu eseri izleyenler Said'i adeta zamanın bir mürşidi haline getirmişlerdir. Üzerinde doktora çalışmaları yapılmaktadır. Bu gayet normaldir. Fakat işin asıl ilginç yanı bu tip bir düşünce üzerinde durularak Batı Avrupa'nın ve Amerika'nın şark çalışmaları değerlendirmeye alınmaktadır. Hiç kuşkusuz ki Edward Said'in taraftarları kadar düşmanları da vardır. Kendisine muarız olanların içinde zamanımızın ünlü doğu bilimcisi, Türk okuyucunun çok yakından tanıdığı, Türkiye tarihi, Osmanlılık üzerine önemli eserler yazan ve diyebilirim ki Türklere ve Türk tarihine hayırhah nazarla bakan Bernard Lewis de bunlardan birisidir. Bernard Lewis, Edward Said için şu kritiği kullanmaktadır. Birisi çıksa eski Yunan araştırmalarının sadece Yunanlılar tarafından yapılabileceğini, Yunanlılar tarafından yapılmayan eski Yunan araştırmalarının sapma olduğunu, böylelerinin casus ve art niyetli olduğunu söylese kendisine deli diye bakarız. Oysa yaşayan şark ve şarklılar için kullanılan bu gibi görüşler taraftar toplayabilmektedir diyor. Hiç şüphe yok ki yazarın da eleştirmenin de sivri tarafları vardır. Ve bu zamanımızda Amerika gibi şarklıların nezdinde kudret ve kuvvet sahibi ülkenin şark edebiyatı, şark tarihi kürsülerini ele geçirme kavgasıdır. Bugün Amerikan üniversitelerinde bilimsel sınırları, edep sınırlarını haydi haydi geçen bir Filistinli Yahudi veya Yahudi taraftarı, Filistinli taraftarı kavga vardır. İnsanlar bu gibi kavgalara taraf tutarken sadece akıl akıl hiç rolü olamaz. Hissi de davranmıyorlar. Ekmek parası da rol oynuyor. Bu o ülkenin bir çıkmazıdır. Bizi de fazla ilgilendirmez. Nedir bu oryantalizm? Oryan kelimesinden, orientten geliyor. Şark demektir. Şark bilimi demektir. Doğu bilim diye çevriliyor. Bunu eskiler müsteşrik diye kullanırlar. Müsteşrik, Türk insanının da, Arap insanının da, İranlı'nın da kafasında soru işaretleriyle anılan, hatta bazen meş'um bir karakter, bir portredir. Bu gibi portrenin ortaya çıkışında haksız yönler de yok değildir. Size bazı örnekler vereyim. Mesela Lawrence. Lawrence'i tanıtmak gerekir. Kendisi şark dillerini çok iyi bilen bir müsteşriktir. İngiltere'nin en iyi üniversitelerinde okumuştur. Daha ötesi bu İslam, Kur'an tetkiki, çağdaş Türkçe, çağdaş Farsça, çağdaş Arapça gibi sınırları da aşmıştır. Daha eskilere gider ve hatta eski Semitik arkeoloji üzerinde de bilgi sahibidir. Zaten çok genç yaşlarda da Doğu bölgelerinde bu gibi ilmi gezilere ve arkeolojik araştırmalara katılmıştır. Yani kendisi eski Semitistik dediğimiz, efendime söyleyeyim İbranca, Aramca vesaire gibi dilleri de bilir. Dahası var. Bugün İngiliz dilinde Homeros'un İlyada ve Odysseus'unu okumak istediğiniz zaman halen kullanılan en iyi çeviri de Lawrence'dir. Yani sizin bildiğiniz Lawrence aynı zamanda Batı dillerinde ve bilhassa eski Yunan Roma konusunda da esaslı bilgi sahibi dahi bir filologtur. Bu enteresan zat ömrünü kütüphanelerde geçirip daha fazla eserler üreteceği yere de bu muhteşem bilgiyi açıkçası bir hayalin peşinde kullanmıştır. Burada onun İngiltere'nin parası veya sırf mevki için bu işi yaptığına inanmak zor. Onu aşan bir hırs, onu aşan bir gayret ve mesai var.
Arapların Türklerden bağımsız olmasına inanmış ve bunun için İngiliz istihbaratıyla harp içinde birleşerek, zaten kendisi ordudadır, görevli bir subaydır ve albaylığa kadar terfi etmiştir bu sayede. Her türlü işi yapmıştır. Her türlü melaneti söylemekten çekinmeyelim. Çölden geçen, Medine'den kuzeye doğru giden trenlere aşiretleri saldırtmak. Burada sadece askerleri değil, sivil halkı, hatta memurların kadın ve çocuklarını öldürtmek, yağmaya izin vermek, sabotaj faaliyetlerine girişmek gibi. Hiç bilinmeyen ve unutulan bir şey değildir. Birinci Harb-i Umumi'de bizim Arabistan cephesindeki askerlerimizi karşıdaki nizami düşmandan çok ayaklanan Arap aşiretleri ve bilhassa Şerif Hüseyin'in adamları zarara uğratmışlardır. Burada cereyan eden olayları Türkler bugüne kadar unutmuyorlar. Aslında unutuyoruz fakat zaman zaman bazen hatırlamak gerekiyor. Zaten tarih unutulmak için oluşmuş bir olaylar bütünü değildir. Unutmamamız, bilmemiz gerekir. Lawrence'ın bu meşhum karakteri dışında son derecede iyi yetişmiş biri olduğunu söyledik. Daha başka meşhum karakterler de var. Bunlardan bir tanesi, bazılarımız çok iyi bilir, Schnorr Hurgronje denen Hollandalı alimdir. Kendisi şark dillerini sadece Arapça, Farsçayı değil, fakat uzaktaki kıta Endonezya'nın İslam kültürünü ve yerli dillerini de çok iyi bilir. Bu zat hatta bir ara Müslüman olmuştur ve Hicaz'a girmiştir. Hac farizesini yerine getirmiştir. Artık onun için farize demeyeceğiz çünkü bu geçici, sahte bir Müslümanlık olduğu anlaşılıyor. Ama Mekke-i Mükerreme'yi ziyaret etmiştir. Arapların içine girmiştir. Bu dünyayı çok iyi tanımıştır. İslam dini, Hicaz üzerine yazdıkları elan aranan ve okunulması şart olan makalelerdir. Aynı şekilde Endonezya'yı da çok incelemiştir. Bu muhteşem bilgisini maalesef kötü şeyler için de kullanmıştır. Ayaklanan Endonezyalıları bastırmaya çalışan Hollandalı koloni makamlarına verdiği tavsiye şudur. Boş yere kabile reislerini ve savaşçıları öldürüyorsunuz. Ayaklanma durmuyor. Aslında ortadan kaldırmanız gereken zümre bunların din adamları ve dini liderleridir. Bunları yok ederseniz ayaklanma duracak demiştir.
Ve kendisine uyan bu tavsiyeyi dinleyen Hollandalılar denileni yapmışlardır ve tabii ayaklanmada oldukça tavsamıştır. Çünkü kitleler öğretmenden mahrum kalmışlardır. Bu alçakça meş'um tavsiyede bulunabilen adamın da çok önemli bir oryantalist olduğu açıktır. Peki bütün oryantalistler böyle midir? Hayır. Hiç şüphesiz ki daha yurdundan ayrılmadan Türkçeyi veya Arapçayı öğrenen, sırf bu dile hayran olduğu için ve